Evet hocam. Hayırlı uğurlu olsun. Bir win daha. O zaman hanemize diyelim. Güzel bir maça başlangıç olsun. Kanka sende niye silah yok? Bende niye silah yok? Biz ne yapıyoruz ikimiz burada? Bunun niye bir mermisi var? Kafamda çılgın sorular. Avgu verdi. Güzel. Arkada bir tane pompalı arkadaş var. Onu çözeriz şimdi. Smoke attı demek pushlayacak. Pushlama oğlum. Yat aşağıya oğlum. Otur oğlum. Ne oldu lan? Bana mı sıktılar? Abi nasıl ya? Can nasıl dolacak kanka bu arada? Ben HS body attım. West 1'i vardı. Bayağı hasar verdim de. Öldü herhalde ya. Oğlum çok pis yakaladım be. GG. GG. Dragunov. Dragunov geçelim ya. Dragunov, Dragunov. Ay bakalım Dragunov.
Dragnov. İki PC mi tek PC mi? Çift. Ama şu anki teknolojide tek PC'de yayın yapılır ha. Ekran kartı ama iki tane ekran kartı şart bence. Gerçi bilmiyorum ya, yine sıkıntı olur. Aslında oğlum ileriki süreçte yapabilirim lan. Bakayım da biraz daha. Eğer şey yaparsam şu anki kullandığım 4070'i ana bilgisayara takarsam acaba kaç watt çeker ki? Oyunda artı, oyun artı şeyde. Oğlum harbi lan ben niye çift PC yan yapıyorum ki? Yo, niye çift PC yan yapıyorum? Ha tamam. Hatırladım. <laughs> Niye çift PC yayın yaptığımı çok iyi hatırladım abi. Ya normalde çift PC yayın yaparsın. Tek PC yayın yaparsın. Bu kaliteyi de verirsin. Ama 3 tane ekran kartı lazım. Hatta 4 tane ekran kartı lazım. Şimdi hatırladım. Ben de çünkü şu an 4 tane ekran kartı var. Bir an kafa gitti ya. 4 ekran kartı yeni anca yani anca yetiyor kanka. Ucu ucuna hatta bir de yetmiyor. Gerçi iki tanesi dandik ya ekran kartlarında. Dandik dediğim de 1650. Bir tanesi 1650 8 GB'lık. Diğeri de 1080. O kadar artistik neymiş lan? Ups. Abi alma tekere ya. Şimdi şu an tekere gelecek mermiler. Allah'tan gelmedi. Uy. Z geldi mi? Z de gelmedi. Bana müsaade kanka, buradan çıkalım. Burası çok fightlanacak bir alan değil ya. Aa yapma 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 yapma. Çok, çok kötü çarptım. Ay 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 ay.
Abi sıkamıyorum. Oo. Vallahi sıkmam için her şeyi verdi oyun. İskefyeli 500 bit. İyi bayramlar demişsin. İyi bayramlar canım, hoş geldin. Eyvallah. Aa lan. Benim hoparlör mü açık kaldı? Yo. Şu programı açmayı unutmuşum. Logitech'ten çık yap. Heh. Bu klavyenin programı da yanlışlıkla bazen alt tab atıyorum. Bunu engelliyor. Çok önemli bir şey ya. Yani yanlış alt tab oyunu direkt kaybettirebilir size. Bu fight'a hiç girmeyelim ya. Bak yapıyorsun zaten iki PC mantıklı geliyor biraz. Yani zaten ya profesyonel yayın yapıyorsan diyelim iki PC şart. Orta düzey yani bak maksimum profesyonel şu anda izlediğin yayın senin max yani hani. Şu anda teknolojik var olan en kaliteli yayını izliyorsun. Öyle diyebilirim ben sana basitçe. Yani özellikle YouTube'dan izliyorsan kesinlikle öyle diyebilirim. Twitch'ten izliyorsan bunun bir üstü var ama ona da çok gerek, çok masraf. Şimdi zaten yeni bir teknoloji çıkacak. Neyse konumuz bu değil. Teknolojisel maksimum izlediğin yayın şu anda bu. Twitch'ten izlediğin değil ama YouTube'dan izlediğin kesinlikle öyle. Eğer böyle orta düzey bir yayıncıysan iki bilgisayar şey pardon iki ekran kartı böyle üst şey yeni başladıysan falan tek ekran kartı da idare ediyor yani. Ya ben birazcık kalite takıntısı var bende ondan. Benim için kaliteli olacak abi. Oğlum adam tekerini aldım. Adam cover'a düştü ya. Adamı hiç ellemeseydim gidecekti normal. Ya flick shot'larına kurban senin abi. Bayram şekeri tadında flick shot'lar ya. Yapma. Bayram şekeri tadında takla attık. Allah senin belanı vermesin oyun ya. Ne güzel airdrop'a sürüyordum tam.
Ha, güzel ya, bununla gideriz tekrar drop'a. Yani hangi arabaya binsem, neyden insem, bir pıtır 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 arka taraftan bir ses, silah sesi. Ha, o buggy bir drop almıştır ya kanka. Bir drop daha çağırmışlar oğlum, yeter daha. Güzel yere düşüyor ha drop bu arada. Niye birisi oraya drop çağırmış? Kanka ne pis sprey o öyle. 111 1 1 1 1. Lan sokacağım. Kanka kur şunu. Allah'ım bu ne salak bir şey ya. Kanka bu alet harbi çok saçma bir şey ha. Aşk olsun Kardo sal ne olur ya. Ya kaç kişiyi vurdun oradan da. Ben ilk mi olacağım? Gözünü seveyim ya. Bilmiyor ya bak de. Tekeri alıyormuş. Allah'ım. Oyun var ya delirtir adamı ya. Geleceğim ki birazdan sana. Kafayı atacağım yani. Şu kas gücümü çekeyim de.
Adam hiç, hiç, hiç usanmadı ha, farkında mısın? Hala daha pıt pıt deniyor. Geleceğim ki birazdan sana. Bu 1 kilometreye ateş eden arkadaşlara niye kimse ateş etmiyor peki? Öyle bir olay var. Hala buraya scope açmadıysa bilmiyorum ha. Yat oğlum aşağıya. Ne oldu? Ha? 7400 metreye tutepi. Bambilatte senin. Bambi şey. Bambresso. Bayramlar aleykümselam canım, iyi seyirler. Arkadaşlar bayram yayınları uzun olmayabilir. Haberiniz olsun. Vallahi açtığıma şükredin. Normalde bağımlılık yapmış ya yayın yapmak. Sırf bağımlılığı açıyorum yani. Haberiniz olsun. <laughs> Yayın açmadan duramıyorum. Ne kadar sürer bilmiyorum. Haberiniz olsun. Sizleri yalnız bırakmayayım dedim. Bir de bayramlaşalım dedim. Gidemiş miyim? Bir bayramlaşırız hem de az buçuk da bir yayın yaparız dedim. Açtım valla. Böyle güzel oldu loot. Ha düşme oğlum aşağı. Attı kendini aşağıya. Burada adam var. Ben aslında güzel pozisyondayım ama ben burayı sevmiyorum. Bayram harçlığı veriyor musun? Evet. Gelip el öpenlere veriyorum tabii ki de. Online el öpmeler sayılmıyor arkadaşlar. Allah dikkat et oğlum, kaza yapıyorsun lan, bayram kazası valla. Abi düzeldi ya arabanın arabası. Gidemez o arabaya. Gözünü seveyim deme. Abi ne? Abi yok, bu çocuk ölmüyor abi. Aa, ölmüyordu yani çocuk.
Oy ya oğlum şuna bir yarsam mı ki ya çocuğu bir? Buradan scope kalkacak mı? Scope kalkmayacak. Ben bunu yardım bu arada ya. Bir daha yaracağım. Bu sefer tam yaracağım. Ortadan ikiye. Yarma gaming olacak şimdi. Tam çünkü açıya girecek. Yardım. Ya zaten oyun sonunda en nefret ettiğim şey uçak kanka. İn aşağıya. Oyun sonu uçaklarından nefret ediyorum. İşte orada yarmam var mı peki? Yarma gül. Oğlum azıcık uçsaydı var ya. Yok edecektim. Aha bir trafik kazası daha geliyor. Ana o CAMPER'İN de CAMPER'İ varmış. Oğlum camper camper'dan üstündür lan. Hepsi var ya, bunların hepsi bana oyun yapıyordu. İyi oldu. Boom. Nasıl ölmüyorum bilmiyorum da inşallah bunu ölürsün. Niye böyle yavaş sıkıyor lan? Pıtı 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 misali. Ver hocam. Alırım. Teşekkürler. Elinize sağlık. Sağ olun. Var olun. Alırım. Teşekkürler. Teşekkürler. Evet, teşekkürler. Teşekkürler. Bunlar da lazım. El bombalarını da alırım. Hoşçakalın. İyi oldu ya. Bunlar bize yılan yapıyordu. Sızmaya çalışıyorlardı. Halloldular. Üstüne beleş araba. Abi alanı çekişe bakar mısın ya? Resmen çocuk oyun kazansın diye uğraştı resmen. Alanın böyle bir çekiş yok. Resmen resmen. Ben onu darlayacağım ki biraz şimdi. Ama gerçi ben onu şimdi darlarsam o da beni oyun sonu rahat bırakmaz.
Ardo sen de safe'de değilsin ya. Kanka kurar mısın? Allah aşkına ne oluyor abi? Oyunun en aptal mekaniği diyebilir miyiz? Ben bunu... Ya yok kanka bu olmuyor ya. Bunun böyle olmaması, bunun esnek olması lazım abi. Bunu kurdum mu kurması lazım her yere. Abi headshot attım ama ilk mermim headshot benim. Oğlum headshot, body shot, adamın kaskı bir. Ne kaç vuracağım daha? Al oğlum ya. Nasıl safe'de de devamı biraz problem. Kapı açtığı anda tarayacağım kafasını. Oğlum bu safe zone. Abi ya yani oğlum ya böyle bir şey ya, şurası safe'de ya, bütün oyunumuzu berbat edecek bak gör. Oğlum adam nasıl yürüyordu oraya kadar ya? Allah Allah. O öldü bu arada. Ay ay.
Valla 2-3 tane killimi çaldılar abi. Bilmiyorum. Ne yazıyorsa üstüne bir 4-5 falan koymak lazım şu an. Kill sayısında. Bunu da çaldılar. Ben bir off step duydum yani. Bir ses daha aldım ama. Ha. Tamam GG. Gel abi. Gel gel. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Ya vallahi daha bol killi bir maç isterdim. Ümit ederdim. Olsun abi, 11 kill'de back to back win alırız abi. GG's.